Nasıl? Nasıl hocam?
Maalesef öyle.
Ya söz yalan inanmıyorum.
İyi ve kötü oyunu sizin için ayıran en büyük etken ne? Grafik mi yoksa mekanik mi? Belki de hikayesidir. Asıl cevap şu ki bunun siz de farkında değilsiniz.
Ya benim hep hikaye daha çok.
Oyunlar siz zevk alın diye varlar. Hikayesinde kaybolabilirsiniz ama oyunun da kendisini oynatması lazım. Ve oyunlar kendini oynatabilmek için bazen size yalan söylerler. Hani zombi salgınında üzerinize atlayan binlerce zombi var ya, hani son anda güvenli sığınağa koşup kurtulduğumuz o zombiler. Onları düşünün. Oyunun gerçekten aksiyon filmi gibi olduğunu düşündünüz. Çünkü son anda kurtuldunuz. Siz bunu tesadüf sandınız ama aslında değildi. Bunu yapımcılar ayarladı. Ama nasıl ayarladılar?
Hiçbir şey anlamamış olmam şu an çok özel. Adal'ın ses tonu çok iyi canım.
Her insanın belli
Kütahya'da yaşıyor bu arada Adal, onu da söyleyelim. <laughs> Yani kaliteli. Kaliteli insanlar Kütahya'da çıkıyor.
ihtiyaçları var. Mesela daha akıllı telefonlar algoritmaları sayesinde kullanıcıya özel bir deneyim sunuyorlar.
Şimdi Hakkı'yı getiriyoruz ki biraz seviye düşsün.
Ama oyunlar bunun daha da önüne geçiyor.
Okey.
Eğer bir savaş oyunu oynuyorsanız havalı hissetmeniz lazım ve ortama uyum sağlamanız lazım. Mesela System Shock iki oynuyorsunuz. Uzayda geçen farklı canlıların olduğu bir oyun bu oyun. Zor bir oyun. Oyunda asla yeteri kadar cephaneniz olmuyor. Ve sürekli zihniniz açık. Çünkü az cephaneniz var ve ölümcül canlılar her tarafta.
The Last of Us da öyle.
Bunlardan kaçınmanız lazım.
Allah kahretsin.
Kendi yolunuzu bulmanız lazım ama en az mermiyi harcayarak yapmanız
Twitter'dan sürekli Kütahya'ya çünkü daha benimle buluşmadı. Benimle bir kere buluşsun, kahve içsin. Bak Kütahya'yı nasıl sevecek göreceksiniz hepiniz. Bir gün buluşacağım.
lazım. Fakat öyle bir an geliyor ki silahınıza sarılmanız gerekiyor. Bu durumda da mermileriniz yetersiz. Birini ıskaladınız, diğeri ikisi tuttu derken tekrar ıskaladınız. Ve son bir merminiz kaldı. Son mermiyle de yaratığı öldürdünüz. Bu sizi nasıl hissettirdi? Aynı aksiyon filminde gibi hissettirdi değil mi? Aynen öyle. Ama bilmediğiniz bir şey var. Yapımcılar son mermi, haznede kalan son merminin hasarını iki kat arttırmıştı. Çünkü o son mermi düşmana gittiğinde ve son anda onu öldürdüğünde siz daha da tatmin olacaktınız.
Hayo bunları biliyorum.
Bunu bilerek kodladılar. Bunu yapan tek oyun da System Shock değil.
Okey.
X COM. Sıra tabanlı bir taktik oyunu.
Hepsi değil mi ya?
yüzde doksan kesin
Allah çarpsın aynısı The Last of Us'ta da var işte. Part ikide de var aynısı.
gözüyle baktığınız vuruşları kaçırabiliyorsunuz. Bu da karakterinizin ölümüyle sonuçlanıyor.
<laughs> Yalancı.
Daha güçsüz ve çaresiz olduğunuzu düşünüyorsunuz çünkü bir adamınız hayatını kaybetti.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Ama bu sefer de oyun size görünmez yüzdelik ekliyor. Vuruş tutarlılıklarınız yüzde elli gösteriyor ama aslında yüzde seksen seviyelerine çıkmış durumda.
Ya sürekli oyun oynayan insan bilir bu arada ama yani sürekli oynamayan bilmez.
Böylelikle de üç adamınızdan biri eksildikten sonra son kalan iki adamınızla beraber oyunu bitirdiğinizde ucu ucuna son noktaya vardığınızda bir tatmin duygusu geliyor size.
Yalancı, inanmıyorum sana.
Ama bunu da yapımcılar sağlıyor zaten. Hellblade kendi yapıtlarından daha farklı bir oyun.
Hiç oynamadım ama oynayacağım.
Lineer
İkisi çıkmadan önce Hellblade oynamak istiyorum. Çok ruhsal bunalımlı bir oyun olduğu söyleniyor.
bir hikayede gittiğiniz ve fazla ölürseniz kayıt dosyanızın silindiği bir oyun. Normalde roguelike türü bu şekildedir. Siz öldüğünüzde en baştan başlarsınız ve tekrar edersiniz. Ama roguelike'te oyunun dünyası rastgele değişir ve size de farklı mekanikler sunar.
Ama roguelike'da giderek gelişirsin de.
Hellblade'de öyle değil. Her öldüğünüzde karanlık etrafınızı sarıyor ve yeterince sardığında kayıt dosyanız siliniyor. İşte bunun bilincinde olduğunuzdan dolayı da oyunu pür dikkat oynuyorsunuz ve oynayış tarzınızı değiştiriyorsunuz.
Hellblade hiçbir zaman oynamazmışız, pardon.
Ama zekice tasarlanmış bir oyun tasarımı ve bir yalan söylemedi bunun içinde. Çünkü Hellblade'de isterseniz bin kere ölün, isterseniz yüz kere ölün, sizin kayıt dosyanız silinmeyecek. Çünkü öyle bir durum yok. Sadece yapımcılar bunu zihninize bir tohum olarak koyuyorlar ve siz her öldüğünüzde daha dikkatli, daha net bir şekilde oyuna odaklanarak oynuyorsunuz. Bu da oyun deneyiminizi siz istemeden arttırıyor. Siz oyunu istemeden daha efektif, daha eğlenceli oynuyorsunuz. Sırf düşünce yapınızdan dolayı. İşte şimdi sorun. Hiçbir oyuna güvenebilecek misiniz? Doom Eternal, şeytanlarla savaşıyor ve ortalığı dağıtıyoruz.
Doom hiç oynamadım ya.
Oyun size asla yeterli mermi vermiyor.
Hiç.
Mermileri de Glory Kill dediğimiz yakın dövüş mekaniğiyle yenileyebiliyoruz. Böylelikle oyun ne kadar uzak mesafe silahlarla oynanıyor olsa da oyun sizin mermi almanız için şeytanların yanına sokuyor. Bunun aynısı canınız azaldığında da geçerli. Canınızı yükseltmek için yakın dövüş birisini öldürmeniz lazım. Ama canınız çok az ve merminiz olduğu için riske
Ya ben ben, ben bana bir hikayeyi vereceksin. Bana o kadar güzel bir hikaye anlatacaksın. Yanına da böyle mis gibi bir oynanış koyacaksın. Belki yeni bir oynanış olur, bir şey olur. Ya da bana bir puzzle vereceksin. Onu çözeceğim. Ben öyle takılacağım. Ben öyle oyunları seviyorum mesela.
atmak istemiyorsunuz ve uzak mesafelerden onları avlıyorsunuz ve ucu ucuna hayatta kalıyorsunuz. Özellikle de Doom'un güzel müzikleri sizi öyle gaza getiriyor ki acayip moda giriyorsunuz. Size söyleyeyim ki aslında canınız o kadar az değildi. Heh, azdı ama sizin sandığınız kadar az değildi. Eğer canınız otuza kadar azalırsa oyun bu canı yüzde on beş olarak gösteriyor ve her can azalmasına bu canı oranlıyor. Böylelikle yeterli canınız olsa dahi daha ciddi bir oynanış tarzına geçiyorsunuz. Sanki ölecekmişsiniz gibi oradan oraya zıplıyorsunuz ve oyun bu şekilde daha akıcı oluyor. Mesela Naughty Dog'un herhangi bir oyununu oynuyorsunuz. Bu Uncharted serisinden olabilir, Last of Us serisinden olabilir ama bir şey ortak.
Ulan Uncharted yedin beni burada. Yedin.
Eğer belli bir mekanda çok fazla kalırsanız, bir yere pusup insanları sürekli ateş edip onları yenmeye başlarsanız size ya molotof atacaklar ya patlayıcı bir şey atacaklar ki oradan çıkın. Bu rastgele gelişen bir şey değil. Bunun sebebi yapımcılar sizin belli bir yerde durup herkese indirmenizi istemiyor. Onların yoluyla sürekli onlara pushlayarak, onlara koşarak onları yenmenizi istiyor. Hatta Uncharted'da eğer çok fazla hasar aldıysanız ve en zor
Çok iyi aksiyon oyunu bu arada ya. Ya şöyle çok iyi. Okey yani mantık olarak bakmazsanız eğer.
Ya şimdi mantıkçı yaklaşan insanlar mesela Uncharted serisini çok abartı ve saçma buluyorlar. Şu açıdan, çünkü diyorlar ki işte bir kişi, iki kişi kaç bin tane insan oturup da işte vuruyor mu? Ve saçmalık falan oluyorlar ama öyle bakmadığınız zaman çok iyi aksiyon temposu oturtturan bir aksiyon macera oyunu Uncharted serisi bence.
Zor modda oynamıyorsanız, normalde oynuyorsanız etrafta koşup saklanabileceğiniz yerlere gidene kadar yapay zeka size ateş etmiyor. Yakınıza ateş ediyor ama size ateş etmiyor. Sanki ıskalıyor gibi davranıyorlar. Böylelikle de gerçekten ucu ucuna hayatta kalmış hissiyatı tüm benliğinizi sarıyor
Nathan Drake'i de tabii ki de kim seslendiriyor? Hatırla sevgili Necdet.
ve oyundan çok daha fazla zevk alıyorsunuz. Bunun en net örneklerinden bir tanesi. Arkadaş ortamınızda Mario Kart oynadınız mı hiç bilmiyorum ama benzer oyunları oynamışsınızdır. Mario Kart bir yarış oyunu. sekiz kişiye kadar oynayabiliyorsunuz ve yarıştığınız kişilerle beraber özel yeteneklerinizi de çarpıştırıyorsunuz.
Mario hiç oynamadım. Ya bu böyle hiç oynamadım.
Yolda beş tane altı tane kutu var. Onlardan birini aldığınızda kutunun içerisinden rastgele iyi kötü işinize öyle ya da böyle yarayan eşyalar geliyor. Ve bunları rakiplerinize karşı kullanaraktan onları eleyip birinci olmaya çalışıyorsunuz. Ama oyun aslında bayağı bir hileli. Yapımcılar önde birinci olanın açık farklı arkadakiler birbirlerini yerken yardırıp gitmesini istemiyorlar.
Serseri dizisi. <laughs>
Bu yüzden diyorlar ki biz bu rastgeleliklerin üzerine birazcık oynama yapalım. Eğer siz birinciyseniz bu eşyalar genellikle kötü çıkıyor. Özellikle seçiliyor. Yetenekleri kullanıp daha da öne geçmeyin diye. En arkadaki sekizinci oyuncuysanız bu sefer de size en iyileri geliyor. Böylelikle de direkt sondan birinci olmaya kadar iyi bir oyun sergileyebilirsiniz.
Ya bok Sekiro'nun yaptığından da konuşalım mesela, yaptıklarından ve bunu tamamen bilinçli yani.
Ama yapımcılar bunu size söylemiyor. Yoksa siz her birinci olduğunuzda rahat
Ya oyuncu da bunun bilincinde, böyle ekstra zor yapıyorlar ki sinir hastası ol.
hissettiğiniz o an aslında hiç rahat hissetmemeniz gerektiğini oyun size söylese oyunun zevki nerede ki? Mesela Half-Life iki. Normalde birine ateş ettiğinizde filmlerde yüksek bir yerlerde ise yakından taklatıp düşerler hemen ve bu çok havalı gözüküyor bize. Half-Life ikinin de aslında kodunda şöyle bir olay var. Half-Life ikide düşmanlar öldükten sonra ragdolllaşıp köşelerden düşmesi daha muhtemel. Yüzdesi daha fazla. Veya Half-Life ikide herhangi patlayıcı varillerin yanında ateş ettiğiniz zaman rastgele saçılan, zıplayarak vurduğunuz mermileri sağa sola saçıldı. Bu mermilerden birkaçının patlayıcı varillere gitme olasılığı daha fazla. Aynen, ıskaladığım mermilerin gidip de bir patlayıcı varile dokunması çok daha muhtemel. Ve böylelikle de siz oyunu oynarken etrafta patlamalar görüp daha da gaza gelebiliyorsunuz.
<laughs>
Bunları istemeden yapsanız da dahi. Mesela yapay zekanın en iyi örneklerinden bir tane örnek vermek istiyorum.
Yalan diye inanmıyorum sana, inanmıyorum.
Çünkü Alien Isolation gerçekten öğreniyor gibi gösteren ama gerçekten öğrenmeyen bir yapay zeka. Oyunda belli bir şeyi çok fazla sayıda yaparsanız oyun ona göre kendini geliştiriyor. Diyor ki bu adam buralara daha fazla, bu kadın buralara daha fazla saklanıyor. O zaman oraları daha fazla aramaya başlıyor. Veya ne tarz saldırılar yaptığınızı algılayıp ona göre kendini savunmaya
Ya Alien Isolation'a benzeyen ne var? Soma.
alıyor ve böylelikle gerçekten öğreniyormuş gibi bir izlenim gösteriyor. Ama bugünkü konumuz bu değil. Bu uzaylı aslında iki yapay zekaya sahip. Biri sizin nerede olduğunuzu tam olarak biliyor. Yapımcılar bunu size söylemiyor. Xenomorph etrafta dolaşıp sizi bulmaya çalışan ve rastgele gelip de yanınızda böyle tam siz masanın altına saklanmışsınız, size yakın bir şekilde ve kafasını gezdiriyor falan.
He?
Diyorsunuz ki o ne rastlantı. Aslında öyle değil. Oyun sizin nerede olduğunuzu biliyor, odaya onu sokuyor.
Yani tabii.
Ondan sonra da rol yapmasına izin verecek ikinci yapay zeka ortaya çıkıyor.
Bak gene gerildim. Ay! Niye bunu koydun? Bunu niye koydun? Şimdi ben gelip senin şimdi ben gelip senin evini mi basayım? Ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Gelip evini mi basayım Doğukan Adal? Ha? Aramız yirmi dakika. Taksiyle on dakika. yirmi dakika bile değil taksi. Evini mi basam? Ne istiyorsun? Güzel kardeşim benim. Ne istiyorsun? Ne?
Böylelikle sizi gerecek ani hareketlerini yapıp sizin yakınınızda dolaşırken aslında sizin yerinizi zaten biliyor. Sadece sizin onay vermenizi bekliyor. Tak diye dışarı çıkın gibi gibi. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Bu da şöyle mümkün oluyor. Xenomorph'un kafasını bir yapay zeka kontrol ederken vücudunu başka bir yapay zeka kontrol ediyor.
Koşarak beş dakika.
Böylelikle uyumsuz iki yapay zeka tam olarak yerinizi bilemiyor. Herkesin bildiği Valve'ın da en çok sevilen oyunlarından bir tanesi Left four Dead. Zombilerle savaştığınız ve bundan aşırı zevk aldığınız bir oyun kendisi. Ama nasıl oluyorsa sürekli kendinizi aksiyon halinde buluyorsunuz. Sürüden ayrıldığını kurt kapar diyorlar ya, sizi kurt kapıyor. Evet, zombilerin yapay zekası. Yapımcılar size söylemese de farklı bir şekilde çalışıyor. Eğer kendi arkadaşlarınızdan çok uzakta kalırsanız yapay
Yapay zekanın çok iyi olduğu Souls ya da Souls-like hariç hangi oyunlar var? Hmm. Pofidik korku oyunu mu? O ne be? Poppy Playtime mı söylüyorsun? <laughs> O e, şey ikinci bölümü çıktığında oynarız. İlk bölümünü zaten oynadık. İlk chapter'ını oynadık. İkinci chapter'ı çıkarsa eğer e, Poppy ile olan kısmı çıkarsa onu diyorsun değil mi? Pofidik dedi o.
<clears throat> İkinci bölümü çıkarsa oynarız.
Zeka bunu fark ediyor ve diyor ki bunun üzerine zombi sürüsü yollamalıyım. Evet, o kişi siz oluyorsunuz ve sürüden ayrı kaldığınız için sizi kurtlar kapıyor. Half-Life'e geri dönecek olursak veya herhangi bir oyuna geri dönecek olursak asla can barlarına güvenmeyin. Gerçekten. Eğer bir oyunda can barı varsa büyük ihtimal zaten yanılıyorsunuzdur.
Her zaman yayını bedava izleyebiliyorsunuz ya.
Çünkü ne zaman canınız az olsa ya bu gerçekten fazla bir göstergenin düşüşü oluyor ya da az olmasının sebebi birazcık da aksiyon katmak oluyor.
Ben Cyberpunk oynadım zaten.
Çünkü her zaman canınızı arttırabileceğiniz yöntemler çıkıyor. Mesela canınız yüzde yüz ise Half-Life iki oynuyorsunuz, kutulardan kırdığınızda rastgele can çıkma olasılığı düşüyor. Çünkü canınız fazla.
Mesela bu sene yüksek ihtimalle Game Awards'ta e, Game of the Year alacak olan Deathloop'un yapay zekasının korkunç kötü olduğuna dair söylentiler var.
Ama eğer canınız onsa, beşse ve böyle gerçekten hayatta kalmak için kutuları eşeliyorsanız oyun sizin oynayışınızı bilemez ki. Her oyuncunun oynayışı farklı. O yüzden de kutuların içerisinde sizin o anki mermi durumunuza göre, can durumunuza göre mermi veya can çıkarıyor.
Benim hep mermim olur.
Ve siz de sanki oyunun ta en başında yapımından beri bir tane ise bir tane, iki tane ise iki tane can konulduğunu düşünüyorsunuz ve şöyle oluyorsunuz.
Daima.
Ha, tam konulan canlar bana yetmiş, o nasıl da bu kadar gelebilir diye siz oyuna daha da adapte oluyorsunuz.
<laughs> Nubistan aşk olsun ne dedik?
Son anda zor durumdan kurtulduğunuzu düşünüyorsunuz. Beyniniz bu şekilde kandırılıyor. Ama işte bunların hepsi yapımcıların bir oyunu. Mesela Pac-Man. Pac-Man normalde dört tane hayaletin sizi kovaladığı iki boyutlu bir oyun olarak düşünebilirsiniz.
Bok Pac-Man ya.
Tek amacınız etraftaki yemleri yemeniz, özel güçlendirici yemleri yediğinizde kaçan hayaletleri yemeniz ve bunlarla ekstra puan almanız gereken bir oyun ve böylelikle tüm yemleri yedikten sonra kazanıyorsunuz. Bu hayaletlerse rastgele etrafta dolaşıp sizi yakalamaya çalışıyor.
Hiç rastgele dolaşmıyorlar bu arada bitches'lar ya.
Hayır, öyle değil. Mesela Blinky, kırmızı olan hayalet, sadece sizin
Hatta ben küçükken şey biri oraya geliyor işte. <laughs>
arkanızdan kovalar, sizin hareketlerinizi taklit eder.
Pac-Man'in yapay zekası gayet iyi bu arada.
Pinky, pembe olan, sizin önünüzü kesmeye çalışır. Siz nereye giderseniz tahmini olarak önünüze geçmeye çalışır ki böylelikle sizi yakalayabilsin.
Yani o yıllara oranla
Turuncu, Clyde, o sadece etrafta rastgele dolaşır.
çok iyi kodlanmış bir oyun yani yapay zekası.
Onun bir özelliği yok. Enki, siyan renginde olan bu canlıysa, bu hayaletse biraz utangaçtır. Siz ona yaklaştığınızda birazcık sizden kaçabilir. Ve utangaç etrafta rastgele dolaşmasından dolayı da birazcık tahmin edilemezdir. Mesela oyunu oynarken bunları bilmeden eğer oynarsanız tam olarak oyunda belli bir yere varamayabiliyorsunuz.
Work Fortress'ta gördüm. Çok fazla şey hesaplayıp çok ilginç sonuçlar türüyor.
Ama her hayaletin belli bir özelliği olduğunu bildikten sonra oyun daha kolay bir hale geliyor. Demon's Souls, her ölümünüzde oyun daha da zorlaşıyor.
Allah belasını versin, geldi yine.
Siz oyunun mekaniklerini öğrenmeye başlıyorsunuz ama oyun
Evet işte o sana diyor ki ehe bak şimdi ne vereceğim. <laughs> Yapıyor öyle bir şey yapıyor.
öğrendiğiniz için önünüze engel koyuyor. Canınız daha az başlıyorsunuz. Arada staminanız çok daha hızlı gidiyor. Bunun gibi etkenlerle beraber Demon's Souls aslında siz ne kadar fark etmezseniz de daha da zorlaşıyor.
Bir de biliyorsunuz ki şey var. Souls'u gerçek oyuncular oynuyor.
Yani bak, gerçek oyuncu diyeceksen orada oradadır, orada Souls oynayacak. Yani Souls oynamıyorsan kendi oyuncum deme.
Sürekli aynı odada, sürekli aynı bölümde ölüp durmanızın iki durumu var. Ya oyun gerçekten zorlaşıyor ve siz buna adapte olamıyorsunuz ya da zaten siz adapte olamadığınız için de sürekli ölüyorsunuz.
Abi Allah gerçek oyuncuların yolunu açık etsin.
Kötü bir oyuncusunuz. Bu böyle bir
Has erkekler Souls'u çıplak oynar. Hem karakter hem oyunculuk. Ya aynen öyle kardeşim.
durum.
Aynı sen sensin o kardeşim sensin.
Resident Evil dört. Kendisi çok fazla aksiyonlu olduğu için Resident Evil oyunlarında en sevilmeyen oyun olacağı şüphesine varmıştı ki en çok tutan oyunlardan bir tanesi kendisi. Ve oyunun gizli bir mekaniği de var aslında size söylemediği. Oyunda siz ne kadar iyi oynarsanız oyundaki zombiler o kadar artıyor. Siz ne kadar merminiz varsa zombiler o kadar artıyor.
Biz ondan demek hepsiyiz, okey.
Oyunun zorluğu siz ne kadar iyi oynarsanız ona göre daha da artıyor. Sürekli tek vuruşta kafadan öldürdüğünüz canlılar daha hızlı, daha garip hareketler
Bak ben sırf bu beyefendi var diye e, Resident Evil iki remake aldım değil mi? Oynayacağım bir ara ama onu.
yapabiliyor. Ve siz bu şekilde oyuna adapte olamıyorsunuz aslında. Ama berbat bir oyuncuysanız, bok gibi oynuyorsanız oyun ona da adapte etmeye çalışıyor kendini. Yani her oyuncuya aynı deneyimi yaşatmaya çalışıyor.
Sen boku yedin. Aa, oyunun adını unuttum. Dur söyleyeceğim. Söyleyemeyeceğim, unuttum tamamen.
BioShock.
Heh, teşekkürler.
Düşmanlar sizi gördüğünde ilk mermisini illa ıskalıyor. Yani şöyle bir durum olabilir. Siz bir yerden bir yere kaçıyorsunuz, koşuyorsunuz ve yeni canlılar görüyorsunuz. O sırada ilk mermileri ıskalıyorlar ve böylelikle de belli bir köşeye geçtiğinizde, siper aldığınızda ucu ucuna hayatta kalmış izlenimi oluyor. Çünkü o sizin ilk gördüğünüz canlılar da size ateş ettiğinde ilk mermileri hep ıskaladı gibi. Ama daha da önemlisi BioShock. Big Daddy dediğimiz bu kocaman canlılar var. Ve siz onlara baktığınızda deliler gibi üzerinize koşuyorlar. Ama durum şu ki siz arkanızı dönüp onlardan kaçmaya başladığınız ilk anda
Bu arada kaçıp kafanızı eğdiğinizde daha hızlı kaçıyorsunuz. <laughs>
yavaşlıyorlar. Oyunun gizli mekaniklerinden bir tanesi. Siz arkadan hızlıca gelen bir canlıdan kaçarken ha, hemen arkamda falan diye daha da gerilip tüyleriniz diken diken olduğunda paniklediğiniz anda aslında onlar yavaşlıyor.
Yeah, Big Daddy.
Ve böylelikle de sizi bir anda öldürüp de rahatsız eden bir mekaniğe dönüştürmüyorlar oyunu.
Demin bahsettiğim oyunu geliştiren adamın oyundaki yapay zeka hikayesi.
Evet, oyunların hileleri bu şekildeydi. Bunları ben nereden öğrendim diye düşünüyor olabilirsiniz.
Dwarf Fortress.
Bundan yıllar yıllar önce Twitter'da bir tane kadın dedi ki ben oyun yapımcısıyım ve biz şöyle şöyle hileler yapıyoruz oyunlarda, siz ne yapıyorsunuz diye sordu ve birçok yapımcı bunları cevapladı.
Cevaplamayan birçok da yapımcı var. Yani ben Twitter gönderisinden aldım bütün bunları ama daha birçok oyunda bu şekilde hileler devam ediyor. Yapımcılar benzer türdeki oyunlardan daha öne çıkabilmek için hilelere başvuruyor ki bu düzgün, normal bir şey. Oyunda yapılan bu tarz hileler gerçekten şahane tatlı hileler. Peki sizin düşünceniz ne? Gerçekten aldatılmış hissettiniz mi? Yani
Sus, yalan söylüyor, yalancı. <laughs> Ya bunlar işte tamamen şey katmak için hani. Hmm, ne denir ona? Randıman diyeceğim, değil. <clears throat> Yok abi, bir akışı var ya işte oyunların. Aslında bu yaptıkları şeyler tamamen oyunun akışını belirliyor. Yani mesela diyoruz ya bazen, ya abi oyun öyle bir oynadı ki oyun aktı gitti diyoruz ya. Yani hiç şey hissetmedik. Hiç sıkılmadık oyundan diyoruz. Mesela bu senenin içerisinde tekrardan söylüyorum. Bana göre zaten Game Awards'da yılın oyunu olmalı bana kalırsa, şahsım adına söylüyorum. Ee, Resident Evil sekiz ya da Resident Evil Village. Öyle bir aktı ki, öyle bir aktı ki oyun sürüklendi yani resmen ve her noktasında sürüklendi. Yani bir yerden geçerken sürüklendi, bir yerde loot yaparken sürüklendi. Anlatıyorum ya, aslında bu yaptıkları şeyler tamamen oyunun akıcılığını eee, şey yapmak adına, geliştirmek adına. Action'da da yapılabilir. Bu bir yerde yürürken de yapılabilir. Yapılır da yapılır yani.